Konuğumuz estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Nazmi Bayçın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaz öncesi en çok hangi estetik operasyonlar gündemde? Bir kere bunu bir alalım sizden.
Şimdi evet, yaz öncesi e, yazın e, insanın kıyafetlerinin kendi bedeni üzerinde örttüğü alanlar azalacağından dolayı vücut hatlarını ön plana çıkaran e, ameliyatlara yönelik olan talepler daha da artıyor. Bunlar nelerdir? Vücut hatlarını ön planda çıkaran, öncelikle baktığımız zaman karşıda e, vücudun genişliği, şişmanlığı, zayıflığı, inceliği.
Evet.
Ondan sonra daha da detaylar e, sıralanıyor. Göğüsler en fazla bu dönemde yapılacak olan ameliyatların başında göğüs ameliyatları. Büyük olanlar küçültülüyor, küçük olan göğüslerde büyütme peşinde. Daha sonra bikini giymeye yönelik olarak karın germe ameliyatları, karındaki yağlardan kurtulma, basenlerdeki, kalçalardaki, bacaklardaki yağ, fazlalık yağlardan kurtulmaya yönelik yapılan girişimler bu dönemde en fazla talep gören girişimler oluyor. Diğer taraftan da e, yine yaz öncesi e, estetik bir ameliyat niteliğinde olmamakla birlikte aşırı derecede terlemeye yönelik olarak aşırı terleme problemi olan kişilerde bu probleminden kurtulmak üzere botoks uygulamaları da oldukça geniş yer buluyor.
Evet ama e, yaz için olan ameliyatlar bunlar özellikle daha spesifik diyebiliriz bunlar için.
Tabii.
Her zaman kadınların e, rağbet gösterdiği bir başka ameliyat herhalde yüzle ilgili olanlar.
Tabii.
Yüzümüz yazın da açık, kışın da açık çünkü.
Tabii. Tabii. Tabii.
Peki teknoloji sürekli gelişiyor. Şimdi yüz ameliyatlarında en son teknoloji ürünleri nelerdir?
Bu konuda bir takım gelişmeler var elbette. Ee, biz plastik cerrahide sürekli bir arayış, arayış içindeyiz. Sürekli daha iyiyi, daha güzeli nasıl elde ederizin arayışı içindeyiz. Yine yüz ameliyatlarında da aynı şey geçerli. Biz aynı etkiyi çok çok daha küçük kesiler yaparaktan elde etmenin peşinde koşturuyoruz. Çok daha küçük kesiler yaptığımız takdirde hem hastanın iyileşme kalitesini arttırıyoruz hem son derece daha kısa bir dönemde hastayı günlük hayatına kavuşturmuş oluyoruz. Bu dönemde en yeni olan e, girişim nedir? Yüz ameliyatlarında, yüz estetiğinde endoskopik teknik. Endoskopik yapılan endoskopik uygulamalarda e, kaş, alın, ta ki yanak bölgesine kadar yapılan lifting yani germe, kaldırma işlemleri. Bunlar oldukça e, halk arasında da kansız bıçaksız teknik olarak tanımlanıyor. Saçların içinden bir, birkaç santimetre kadar küçük yerler kesilerekten kamera eşliğinde derinin altından, kemik seviyesinden yüzdeki dokular birbirinden ayrılıyor ve yukarıya doğru gerdirilerekten işlemler yapılabiliyor.
E, diğer eski klasik tekniklere göre iyileşme hızında da son derece ciddi bir e, an, e, hızlı bir iyileşme kazandırmış oluyor.
Peki ne kadar sürüyor böyle bir operasyon?
Yapılacak işin büyüklüğüne göre değişiyor. <laughs> Örneğin sadece bir kaş kaldırmadan ibaret bir işlem yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sürer. Ama e, daha e, detaylı, daha geniş kapsamlı bir işlem uygulandığı takdirde, örneğin bunun içine alın germe de dahil edilebilir. Yanak germe, mid face lifting dediğimiz yanak germe işlemi de dahil edilebilir. Hatta hatta bunun içine göz kapağı estetiği de dahil edilebilir. Üst göz kapağı, alt göz kapağı kırışıklıklarını giderici nitelikte. Yani süre olarak gerçekten yapılacak işlemin büyüklüğüne, kapsamına göre değişiyor. Az önce söylediğim en basit haliyle bir kaş kaldırma işlemi bir saat, bir buçuk saat sürebilirken dediğim gibi en geniş kapsamlı yapılacak bu işlemler dört saate, beş saate kadar uzayabiliyor da.
Peki hasta ne zaman normal hayatına dönebiliyor? Böyle komplike bir yüz değişimiyle o morluklar, şişlikler.
Ha, e, az önce de söyledim, e, ameliyatın kapsamına göre hı hı. süre uzadığı gibi aynı şekilde bu iyileşme süresine de yansıyor. Basit çaplı yapılan bir girişimde normal hayatını sürdürmesi belki ertesi gün olabilecekken çok geniş kapsamlı bir yüz ameliyatında yaklaşık bütün şişliklerin, bütün morlukların iyileşmesi için aşağı yukarı bir on günlük bir döneme ihtiyaç var.
Peki şimdi e, liposuction tabii ki e, son yılların gözde tekniği. E, neler yapılıyor? En çok kimler başvuruyor? Kadınlar, erkekler ve uygulanan bölgeler. Biraz liposuction ile ilgili bilgi alalım sizden.
Tabii. E, liposuction hastalarının çok çok büyük bir kısmını bayanlar oluşturuyor. Erkeklerin e, liposuction'la ilgilendiren problemleri nispeten çok daha az. En fazla bayanların talep ettikleri bölgeler kalçaların büyüklüğü, basenlerin genişliği, bacakların kalınlığı e, ve göbek civarı. Şimdi e, burada bir de e, şeye de dikkat etmek lazım. Örneğin karın bölgesindeki yağlar. Onlarda da liposuction her zaman için uygun olmayabiliyor. Örneğin yaşı ilerlemiş, birkaç doğum yapmış, dokuları eski e, tonusunu kaybetmiş, sıkılığını, diriliğini kaybetmiş insanlarda liposuction da yapmak e, doğru bir uygulama değil.
Ek olarak mesela karın germe ameliyatları mı?
Tabii tabii, hatta ek olarak değil, direkt karın germe düşünmeli, düşünülmelidir böyle bir hastada. Neden? Karın içindeki yağlar azal, alındığı zaman içi boşalacağından dolayı mevcut olan deri zaten bir sarkmıştır. Daha da bir sarkmaya neden olur. Bundan dolayı bu tür hastalarda Liposuction değil, direkt karın germe düşünülmeli. Yanlış bir yöntem eğer liposuction düşünüldüğünde, ki böyle bir şey yapılmaz da zaten. Ama
Zaten siz, özür dilerim lafını kestim galiba.
Rica ederim. Buyurun.
Her gelen hastaya hemen e, bir estetik ameliyat yapmıyorsunuzdur herhalde, değil mi? Mutlaka incelemeler oluyordur. Çünkü e, kimi insan hiç spor yapmadan, hiç yediklerine dikkat etmeden gelip direkt estetik yaptırayım, zayıflayayım, liposuction yaptırayım, yağlarımı aldırayım. Böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz?
yok, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Yani o şekilde bir talep olabilir. Ama e, hiçbir şekilde bir doktorun yaklaşımı bu şekilde olmaz. Öncelikle e, doğru hasta seçimi estetik cerrahide en önemli husus. Doğru hasta seçiminden sonra gelen ikinci aşama ise doğru tekniğin seçimi. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz takdirde doğru hasta seçimi, doğru teknik seçimi ve optimum koşullarda ameliyat yapıldığı takdirde en güzel sonuçlar da ortaya çıkıyor.
İyileşme ne kadar zaman oluyor? Bir de hastaların ameliyat sonrası uymak zorunda oldukları e, kurallar neler liposuction ameliyatlarında?
Liposuction'ı mı kastediyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Liposuction e, insanı oldukça kısa bir sürede normal hayatına döndürebilecek nitelikte bir ameliyat. Genellikle alınan yağın miktarına bağlı olmak koşuluyla. Hani e, bir gün hastane bakımı yeterli oluyor. Ertesi günü yine az önce söylediğim gibi alınan yağın miktarı ve uygulanan bölgenin genişliğine bağlı olmak koşuluyla pek çok kişi e, günlük aktivitesini e, iki gün sonra kazanabilir hale geliyor. Ha, ağrısı sızısı olmuyor mu? Evet, olabiliyor. Yani kesilen her yerde az çok bir ağrı olur. Olacaktır. Ama bu hiçbir zaman bir insanın günlük hayatını sürdürmekte e, işinden gücünden alıkoyacak ölçüde bir ağrı olmuyor. İnsanlarda özellikle ben liposuction'da aktif iyileşmeyi de hastalarıma son derece öneriyorum. Hatta şiddetle tavsiye ediyorum. Burada aktif iyileşme dediğimiz nedir? Hastanın kendisini yatağa bağımlı hissetmemesi. En kısa sürede ayağa kalkması, gezmesi, dolaşması ve günlük yaşamına geri dönmesi. Neden? Çünkü e, bir taraftan insan hareket ettikçe kan dolaşımı arttırıyor, dokuların iyileşmesini de hızlandırıyor. Diğer taraftan bunun psikolojik etkisi de var. Yatağa bağımlı olduğunu hisseden kişinin iyileşmesi de psikolojik anlamda zor. Ne kadar günlük hayatına kısa sürede dönerse kendisini o kadar iyi hisseder. İnsan yattığı zaman sadece kendini dinler. Zihni sadece mevcut olan ameliyatta orasındaki burasındaki ağrılara odaklanmış olur. Halbuki dikkatini başka konulara kaydırdığı takdirde, örneğin gün içinde yarım saat, bir saat gezmeye çıktığı takdirde zihin başka şeylere kendisini odaklayacak. Bir bakıma kendisini ameliyatın rahatsızlıklarından uzaklaştıracak, bu iyileşmeyi de hızlandırıyor.
Evet. Evet. Ee, bir de liposuction'la ilgili özellikle ondan bahsediyoruz.
Hı.
Bir inanış var, bir söylenti var diyelim daha doğrusu. Hazır işin uzmanını bulmuşken sizden doğrusunu öğrenelim bunun. Liposuction yaptırdıktan sonra işte diyelim karın bölgenize yaptırdınız. Daha sonra başka bölgelerde işte çok ciddi yağlanma oluyor diye bir söylenti dolaşıyor. Bu doğru mudur efendim?
Şimdi liposuction işleminde de belli bir bölgedeki yağlar alındığı takdirde hücrelerin sayısında bir azalma oluyor. Bu bir gerçek. Bundan dolayı zaten liposuction'ın etkisi de kalıcı. Ama liposuction uygulandıktan sonra eğer ki ciddi anlamda bir kilo alımı söz konusu olursa, e, liposuction yapılan bölgedeki hücrelerin sayısını biz daha evvelden azaltmıştık. Ha, orası kilo almayacak mı? Evet, orası da kendi nasibine